Merhaba arkadaşlar, Burak Enteresan Oyunlardan'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir köpek balığı oyunu oynayacağız. Oyunumuzda bize köpek balıkları saldırıyor. Biz bizzat köpek balığı oluyoruz ve insanları yiyoruz. Bu muhteşem oyunda yanımda yiyeceğim ve beni yiyecek arkadaşlarım var. Çağımızın modern yiyicisi, evlerimizdeki çoğu şeyi yiyen <laughs> büyük filozof Cüneyt Büyük filozof Cüneyt Bey, Yeşilçam'ın muhteşem yiyicisi Tuna Bey ve enteresan yiyici büyücü Mete Bey var.
Her şey değil, her şey oraya yanlış olmuş. Hayır, su altının muhteşem yöneticisi.
Hoş geldiniz efendim.
İyici büyücü. Hoş bulduk kanka.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün bizim ekibimizle beraber bu oyunu oynayacağız.
Hoş bulduk.
Oyunumuzun adı Dep. Anlattığım gibi bir oyun. Başlayalım mı beyler?
Kanka çok keyifli, hemen girelim hadi.
Hadi girelim. Cüneyt Bey başlat lütfen. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar?
Balığı değil, espri.
Çok teşekkür ederiz.
Kanka valla oyun güzel bir oyundu ya. Ben uzun süredir takip ediyordum ama en azından oynamamıştım hiç. Hem senin videoda oynamak da bize şans oldu.
Aynen. Ben bir yıl önce oynamıştım.
Merak ettim.
Gayet güzel bir oyun.
Evet.
Evet, yeni çıkan bir oyunu bir yıl önce oynayan müthiş insan.
<laughs>
<laughs> Oyun ne zaman çıktı bilmiyorum ama ben yeni gördüm vallahi abi. Bir yıl var mı bilmiyorum yani.
Yok yok, ben yaklaşık
Bir yıl ben de tam emin değilim ama bir 4 ay önce falan sanki gördüm.
Şimdi oyunun bir sürü modu var arkadaşlar.
Vardır ya.
6 kişi giriyorsunuz oyuna. Bu kan ve altın modunda mesela. Bu 6 kişiden 2 kişiyi köpek balığı yapıyor. 4 kişiyi dalgıç yapıyor. Köpek balığının amacı dalgıçları öldürmek. Bakınız Petrix ve K diye iki adam köpek balığı oldu.
Aha, bir dalgıç oluyor. Evet.
Diğer dalgıçların amacı da Steve diye bir makine var. O makine hazine topluyor. Biz de onları toplamaya çalışıyoruz. Köpek balıklarını öldürmeye çalışıyoruz. Başka bir amacımız yok oyunda. Ama oyun bayağı eğlenceli. Şimdi başlayacağız.
Hadi bakalım. Bu arada kanka biz 4 kişi girdiğimiz için insan tarafına mı atacak acaba? Premade olduğumuz için acaba?
Kanka yok, onu biz ayarlarız ya. Cüneyt biliyor onu ayarlamayı.
Okey.
Köpek balığı olmayı biliyor.
Tamam.
Şimdi buradan silah seçebiliyoruz. Paramız var. Oyunda hazine topladıkça ve köpek balığı öldürdükçe para geliyor bu arada arkadaşlar. Ayrıca silahlarımızı geliştirebiliyoruz. Haberiniz olsun. Ben şu tabancayı seçeceğim. Bunu değil. Bunu şuradan satıp şu P11 tabancasını alacağım abi.
Güzel silahlar var. Satın alabiliyoruz.
Oyunda kılıç var la, bu nasıl bir şey?
<laughs> Ama köpek balığını oynamak çok keyifli.
Aynen abi, köpek balığı numara ya.
Aynen ya. Ama çabuk ölüyorsun ha.
Hakikaten çok güzel. Ya bir de şeyi çok sevdim. İnsan modundayken de suyun altında mesela böyle hafif sağa yatması karakterin, sola yatması falan FPS modu çok güzel olmuş.
Evet.
Aynen, bayağı güzel yapmışlar.
Aha kanka ne yapıyorsun?
Şimdi arkadaşlar bizi buradan aşağı indirdiler gördüğünüz gibi. Bu muhteşem dörtlü olarak.
Aa, 3 kişi var ha.
Mete, sen yüzme biliyor musun Mete?
1, 2, 3, 4 şu an, tamam.
Kanka dördüz işte.
Ya bu Mete'nin
<chuckles>
Kendini saymalısın bence.
dünyasını ben yaşamak istiyorum ya vallahi. Steve şu, bu gidiyor hazineleri topluyor arkadaşlar.
Aa,
Biz de onu koruyoruz çünkü köpek balıkları buna saldırıyor. Onun dışında bol bol da köpek balığı öldüreceğiz inşallah.
aa, harbi zevkli la.
Geliyor.
Kalp atışları başladı beyler, geliyor.
Kalp atışları başladı aynen.
Oo!
Geldi.
Aha geliyor. Şimdi yedim.
Aa, beni yakaladı, beni yakaladı, beni yakaladı.
Neredesin? Göremiyorum seni. Neredesin?
Öldüm oğlum. Bacaklarım koptu la.
Ay ben de kapadım onu.
Kestim onu, kestim onu.
<chuckles> Kanka ben bıçakladım yavrum oğlu.
Allah Allah.
Oo, bir tanesini indirdim.
Her yerim kan içinde.
Tamam, bir tanesi gitti.
Aynen. Kanka ben hemen health bulmalıyım. Beni öldürürken aldım Allah'tan.
Arkadaşlar bu arada 5'e bastığım zaman elime bir tane makine geliyor, böyle tornavida gibi bir şey. Bu bizim Steve'i tamir ediyor. Bununla tamir etmeniz gerekiyor çünkü patlatıyorlar bunu bayağı.
Allah Allah beni bıçakladı
Oo bak oradan bir yerden geçti gitti.
Allah.
yedi.
Fazla açılmayın ya.
Oğlum bir anda önüme çıktı.
Tuna kankam dikkat et.
Kanka korku da var oyunda ya. Böyle siyah.
Abi birden jump scare yapıyor ya.
Aynen jumpscare bir de zaten kalp atışları falan. Efsane bir şey olmuş.
Nerede lan bu?
<clears throat> Bismillah. Geliyor yine bak.
<laughs> Oy.
Aa geldi. Kestik kestik onu.
<laughs> Evet, jump scare'i görmüş olduk şu an.
<laughs>
Abi şu tipime bak ya.
Aha, respawn alabiliyormuşum lan. Niye
Yerden biraz...
Allah.
Allah belanı.
Oo, dikkat dikkat.
Lan nereden geldi bu?
Tamam öldü.
Bıçak bıçak bıçak. Öldüm öldüm tamam. Öldü öldü.
Makineyi ben bir tamir edeyim abi. Bayağı bir hasar almış.
Nereden geliyor bu değilsin oğlu?
Aynen. Kanka geldi yine.
Yerden bu arada hazine toplayabiliyorsunuz.
Ha buldum buldum buldum.
Onları almayı unutmayın.
Aha geldi.
Buldum buldum. Burada aşağıda.
Oğlum vursanız adamı.
Vuramıyorum. Nerede?
Adam değil o bir kere.
Vurdum. Tamam oraya git.
Köpek balığına adam demeyin.
Ya arkadaş böyle birden çıkılır mı ya?
Bak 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 bak. Atla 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 atla.
Terbiyesizlik yapma. Oğlum yardım etmiyorsunuz ki hiç. Adam beni aldı götürdü ya. Aldı götürdü beni köpek balığı.
Çok hızlı geliyor değilsin. Ay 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 ay.
Kestim.
Tamam tamam ya ha, aldım.
Köpek balığını kestim.
Tamam.
Aha health pack gördüm
Tamam bunun canı full.
Aa beni koparıyor beni koparıyor.
abi.
Cep gibi koparıyor Mete Kaptan ya.
Öldürdü değil.
Oğlum health pack'i ta nereye?
Tamam ilk bölümü tamamladı, götürüyor Steve. Bir sürü altın düşürdü la.
Eyvah geçmiyor abi.
Lan niye bu?
Tamir tamir. Oo.
Aa bu çok hızlı takıldı.
Abi ben yalnız benim ağzımı burnumu kırdılar yani. Hiç yardımcı olmuyorsunuz. Ne biçim bir takımsınız siz ya.
<chuckles>
Geliyor.
Vallahi ben tüfek aldım da. Aa, alttan geliyor. Sana geliyor Cüneyt kanka.
Ettim mi ben bu tedavi şimdi?
Kanka ben zaten.
Abi böyle bir rezalet olamaz. Bizi derman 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 derman.
Diyemez. <laughs>
Darma duman ettiler bizi ya.
Oğlum korku oyununu ve aksiyonu bir anda yaşatıyor oyun ya.
Ay seni ya ağzını burnunu kulağını adam beni haşat etti lan.
Ama kanka ölmedin ölmedin.
Ne oluyor lan?
Tamam aha şimdi öldüm. Öldüm mü lan ben?
Oğlum nereden geldiği de belli değil ki. Karanlıkta göremiyorum ki.
Aynen çok karanlık bir map kanka.
Evet. Öldü lan öldü. Ölüsüne sıkmayın.
Nasıl hırs yaptıysak.
<chuckles> O zaman herkes burada dursun. Çevrelesin.
Allah!
Aha aha.
Ulan ödüm bokuma karıştı ya.
Oğlum nasıl götürdü la?
Ay senin ağzını burnunu kırdım. Çift gözlü yarım.
Oğlum ölmüyor mu lan bu? Ha öldü. Öldürene kadar canım çıktı. Aa bir tanesi de aşağıda burada.
Nerede nerede nerede? Aha buldum buldum buldum. Nereye gitti lan? Ay ben sana sıkıyormuşum. <chuckles> Balinayı.
Oğlum baksana.
<chuckles> Öl lan öl lan öl lan.
Uuu. Kafa attı, yemin ediyorum kafa attı ya.
Oğlum o ses ne lan?
Öldü tamam süper. Ağzını ödüm koptu.
Güzel. Abi tamir tamir tamir.
Kanka.
Ne oldu lan?
Tahmin ediyorum oğlum çok korkunç lan bir anda.
Aha vallahi benim şeyim bitti, canım bitti.
Oğlum maç.
Ben respawn olamıyorum.
Kanka bak şey var. Yerlerde health pack'ler var. Haritada görünür zaten.
Kanka Steve'in yanında kimse yok la.
Oğlum geliyor, sana doğru geliyor Tuna kanka.
Allah! Keseceğim onu, keseceğim onu, keseceğim.
Abav.
Allah çok az canı kaldı.
Steve'in yanında kimse yok.
Oha ta nereden vurdum lan?
Bunlar zaten Steve'e saldırmıyor, bize saldırıyor.
Amaç Steve'i yok etmek onların amacı.
Yeniden doğamazsın, son biletini zaten kullanmışsın diyor lan.
Ama bizi yok ediyor bunlar Deus'ler.
O ne oğlum, ben yeniden doğamıyorum.
Kanka sıfır var ya, o sıfır olduğu zaman bitiyor.
Aynen ben de.
Onların da 12 tane doğma hakkı var.
Aa.
Oha, bu adamlar, bu adam biz
Oo beni...
Kanka arkanda.
yenildik. <laughs> Doğal olarak.
Oo Burak güzel doşladın da Allah diğeri geldi yakaladı.
Kanka neyi doşluyorsun, ağzımı burnumu doşladılar ya. Baba köpek balığı.
Ha geldi mi? Vay köpek balığı orada.
Cüneyt'le beraber tamam hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane köpek balığı çeşidimiz var. Bu çeşitlerin arasından istediğimizi seçebiliyoruz. Bunların hepsinin ayrı ayrı yetenekleri, güçleri var diyeyim size. Burada zaten dayanıklılığını, hızını, kıvraklığını falan filanı görebiliyorsunuz. Cüneyt Bey sen hangisi olacaksın?
Ben ilk baştaki oldum. Şey ikinci oldum. Kıvrak.
Sivri burun cam göz mü kanka?
Evet, sivri burun cam.
Kanka o çok çabuk ölüyor ama haberin olsun.
Tabii iki tane koysam yeter ya.
Valla ben boğa mı olsam, kaplan mı olsam? Ben kaplan olacağım. Ben kaplan oldum kanka. Kaplanım kanka.
Kanka. <laughs>
Oh kanka, kaplan kanka.
Yeah. Ben de insan.
Şimdi arkadaşlar burada evrim seçin dediği bunun güçlerini ayarlayabiliyorsunuz. Burada işte cost 20 dediği bunu kazanıyorsunuz. Evrim puanları kazanıyorsunuz. Kazandıkça buradan yetenekler açabiliyorsunuz. İlk başta neyi açayım derken hiçbir şey açamadan maça başlıyoruz efendim.
Şu an siz bizi izliyorsunuz
Avlar.
Kanka ne yapıyorsun?
değil mi kanka?
Evet, avlar suya indi.
Ana.
Taze etler.
Tuna kankamla ben.
Kanka bunları var ya ızgara yapalım ha.
Mete'yi şey yapma lan, Mete'yi yeme sakın ha.
Bir tane yaşlı moruk var yanımda.
Kanka bozuk et o ya.
Mete dokunur.
Biri Rus, birisi İtalyano.
Kanka o bozuk et. Ha, tamam geldik. Oo kankam.
Takip et, takip et.
<laughs> Kanka ben matkap aldım, adamın arkasına gittim.
Neredesin?
Ulan matkap gibi adamsın var ya Mete.
Matkap.
Kanka matkapla vuracaksın bizi zaten.
Vay be adam.
Cüneyt Bey çok hızlı gidiyorsun la.
Yok, aracı taş yap.
Senin balık çok hızlı ha.
<laughs> Balığını yerim.
Kanka bunlar normalde sağdan geliyor.
Oho oğlum ne biçim oğlum sanki depar atıyorsun ha.
O değil de derine indikçe ne oluyor biliyor musun?
Nerede bu?
Ne taraftalar Cüneyt Bey göster.
Gördüm. Altınları topluyorum. Ana top.
Ay ay.
Altınları mı topluyorsun? Ha buradalar, tamam tamam.
Ulan nereden gelecek bunlar ya? Korkuyorum.
Ay yukarıya bir tane çıkıyor. Oğlum buranın çıkışını bulalım.
Kanka ne kadar karışık bir harita la bu. Ha bir tanesini yakalaştım dur.
Aynen harita biraz farklı. Ulan
Aa vurdum vurdum vurdum. Tamam güzel. Kanka öldük mü?
Ah tam bir tanesini yemiştim
Öldük.
kanka öldüm ama.
be.
Aha geldi abi.
Aha nerede nerede nerede?
Tamam Rus'u götürdüm ben Cüneyt.
Ulan nasıl gidiyor ama ya?
Gider. Kanka oradan şey yapacağız şimdi bak.
Oy! <laughs> Ulan burak.
Mete'yi yedim.
Geçtim çıkar.
Oh. Oğlum bu köpek balığı işini çok abartıyorum ben galiba ya.
Kanka yedim.
<laughs>
<laughs> Ula.
Arkadaşlar ayrıca böyle bazı yerleri kırabiliyor. Bakınız böyle mesela.
Ula adam ölmüş hala vuruyorum.
Ulan herif bıçaklamış ya. Bıçak da öldürmüş beni ya.
<laughs>
Neyse biraz canım.
Ay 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 ay.
Ah be, Rus beni vurdu.
<laughs>
Şimdi evet, demin kaplan seçmiştim. Şimdi hangisini seçsem acaba? Ulan şu çekiç kafa da fena değil ha. Çekiç kafalı. Büyük beyaz. Sen hangisini seçeceksin Cüneyt Bey? Boğa mı? Cüneyt Bey.
Kanka boğa mı seçeyim?
O da güçlü ya.
Çekiç kapı. Boğa seçiyorum ya.
Oha.
Boğa mı?
Boğa mı? İyi hadi boğa seç.
Ben tahrik ederim, rahatsız ederim.
O zaman ben de çekiç kafalı. Çekiç kafalı tipe bak şunun. Ne tipsiz bir şey la bu.
Kanka ben de insan seçtim. Tunacığım.
Ya Mete sen sus.
<laughs>
<laughs>
Sizi yine yiyeceğiz. Hadi Cüneyt kankam, köpek balığı saldırısı.
Bayağı.
O duvara çarptın lan.
<laughs> Ula bu ne lan silah gibi.
Ah, av orada.
Kanka topluyorsun değil mi? Mete.
Ne kanka? Ne kanka?
Bak buradaki hediyeleri topluyorsun değil mi?
4 tane
Yo.
Yerdeki hediyeleri topluyorsun abi.
insancık.
Ana.
Gidip şuna Q ile veriyorsun Steve'e. Oha.
Ha.
Her yerde saldıracaksın, her yerde.
Daracık Yavuz.
Köpek balığına bak. Strateji geliştiriyor. Allah. Korkutmayın ya. Sen köpek balığısın.
Ana la etrafım kıpkırmızı oldu.
Gel sadece ye geç. Kanka bazen elin kolun falan böyle yarım oluyor ya.
Ay bırak o ne tipti.
Mete'yi kaptım.
Kimi öldürdüm la? Batman gitti.
Ah, Tayyip Ayı beni çizdi. Tayyip Ayı.
Kanka kestim seni kanka.
Ulan en güçlüsü kaplan ya.
Videoya yüklesem var ya.
Kanka ama senin canın azdı. Biraz da ondan düştün aslında. Biraz ben hasar vermiştim. Geri döndüğünde kestim.
Fazla da sallayınca öldürür mü acaba ya?
Allah Allah. Ulan direkt bir kılıçla öldürdüm zaten.
Kaçacağını mı sandın ha?
<laughs> Kanka ölmek üzereydim.
<laughs>
Oh çift silah geçtim ben şimdi.
Süper kanka.
Şu kapıyı bir kırayım ben ya. Şu duvarı yıkacağım ya.
Kanka 27 kez doğma lüksümüz var. O yüzden dikkatli kullanalım. Ölmemeye çalış.
Aynen.
Açın lan bu duvarları. Açın lan ha.
Kanka hediyeleri alır almaz hemen gidip Steve'e ver.
Aynen Steve'e verdik. Steve neredesin?
Steve çok... Steve.
Steve gel bile bile.
Nereye gitmiş lan o?
Beni şu an görmüyorlar Cüneyt Bey.
Oo, ne koydum?
Allah kahretmesin.
Oo. <laughs> Uy. Uy ne koydum?
Aferin Cüneyt kankam be. Tam bir köpek balığı. Sessizce sokulur ve kapar.
Ve ölür.
Tamam ama çıkamadım ya. <laughs>
<laughs> Uy.
Avını kaptı ama kaçamadı.
Aa, aha.
Ulan ulan ulan. Oha.
Süper süper.
<laughs>
Adam ne geçirdi la?
Cüneyt Bey dikkat et, 15 canımız kaldı.
Kanka valla.
Ah Mehmet ah.
Kanka biz aldık.
<laughs> Kanka iyi gidiyoruz kanka. Kanka İzmir.
Aynen. Harika. Aa dışarıda dışarıda. Seni lanet olası yaratık.
Aha.
Gel bile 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 gel. Gel aha kanka seni yedi
Ulan ya.
Taze kan.
mokoko etti.
<laughs> Health pack almaya gittim oraya. Devam devam.
Benim şu E skill'i ne işe yarıyor bir çözsek.
Ya bu ne ya?
Süper.
Çok dar ya.
Kanka orası bayağı giriş zor değil mi oraya?
Aynen burası iyi ya. Bizim bölge bura. Giremezsiniz buraya.
Aha geliyor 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 geliyor.
Geliyor gördüm. Üstümüze. Kanka üstümüze.
Cüneyt Başkan üstlerini yıkıyorum. İşte bu.
Allah.
Dal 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 dal.
Dal.
Ya.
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 Oh yeah.
Korktum lan.
Oh.
Oh yeah.
En sevdiğimden.
Come on. Come on.
Budu mudu güzel Tuna. Güzel butlu Tuna.
Gel bizim. <laughs> Gel bana.
E sizin canınız gitmemiş la.
Gel gel gel.
Oy oy oy.
Kestim.
Kestik. Kestin mi?
Cüneyt Kaptan sen
Tamam
Kestim kestim.
intihar görevine mi gidiyorsun ya?
öldün mü? Tamam ölmemiş. Beni yine yedi ya.
Tamam aldım çıktım kanka, aldım çıktım.
Ulan bir tane sağlam vurdum ama. Kanka kaç canın kaldı ya? Sniper'la vurdum seni.
Vallahi
Bizde can biter mi ya?
adam biri tarıyor la.
O taret maret.
Kanka upgrade etmiş.
Bana vermişler iğne iplik gibi şey ya, silah ya.
Oğlum oyun çok keyifli ya. Sesler falan çok güzel.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Nereden geliyor lan?
Biz bu oyunu video dışında da oynarız abi.
Cüneyt Kaptan sen dikkati dağıt, ben yiyeyim bunları.
Tabi tabi.
Gel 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 de yedireceğim sana
Taret
Bu arada
gel.
başladı.
Gel kanka gel.
oyunun adı Dept. Dept.
Cüneyt Kaptan ağzına vurdular Cüneyt Kaptan.
Gel kankam gel.
Aha biz aldık. Aha biz aldık.
Kendine çok mu güveniyorsun ha?
Allah kanka diğerini öldürüyordum. Niye yaptım bunu ya?
Geliyor.
Oh, oh diyor.
Taze kan.
Geliyor üstten geliyor. Geliyor. Geliyor.
<laughs> Selamünaleyküm kanka, nasılsın ya? Ne yaptın? Nasıl gidiyor işler?
Hemşerim ne yapayım? İki tane insan yedim en fazla.
Vallahi demin moruk iki tane karı görmüşüm ilik gibiler ha.
Tamam.
<laughs>
O zaman gel şuradan.
Aa, aa, kanka seni yakaladılar.
Vay terbiyesiz. Vallahi yine bana geldi.
Vuramadım. Vuramadım. Vurdum. Lan vuramadım. Ay. Ay. Allah'ım ya.
Ay oy.
Ay. Anam ayakkabı bokmuş valla.
Cüneyt Kaptan iyi gidiyoruz ha, 9'a 5 hadi çeviririz maçı.
Açığa çıktık kanka ya. Burada tehlikeli ya.
Aynen açıkta bunlar bizi mahvedebilirler abi.
Kanka arkan.
Aha, aha, aha.
Abi.
Kanka bulamıyorum. Nereye gittin? Vurdum, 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 vurdum.
Oha nasıl bir hasar yedim la.
Vuramıyorum.
Oha la.
Vurdum.
9-5.
Süper, süper, süper.
Canın yenilenmesini bekliyoruz biraz.
Kanka İzmir.
Biraz şey toplayalım ya Mete.
Uy. Uy vurdum sanki.
Abi nasıl yiyemiyorum ben seni?
Vurdum.
Nasıl ölmüyorsun sen ya?
Çünkü adam seni vurdu. Oy yanımdan geçti.
Cüneyt Bey 3 canımız kaldı. Çok dikkatli olmalıyız.
Ay.
Allah'tan dikkatli oluyoruz Cüneyt Bey.
Vallahi bize de 8 kaldı lan.
Kanka öldürdüm birini de adam öldürüyor yani, yapacak bir şey yok.
<laughs> Kaka hadi kaka alacağız.
Kanka az kaldı, az kaldı kanka. İnsan düşmanları.
Evet. Size et hırsızları. Aha altımda altımda.
Kestim.
Uy.
Size ya şey.
Evet. Steve'i koruma altına alalım.
Abi tek canımız kaldı ya.
Steve'in
Kanka bu oyun bizim. Bu oyun bizim. Üste üste. Bak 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 nasıl geliyor bak hele.
nerede görüyor musun?
Aa gördüm la.
Bak hele bak hele.
Aha gördüm.
Uy. Aa vurdu mu la? La o ne?
Aha kestik.
Ola <laughs> bu fok balığıymış la.
O neymiş la? Ana fok balığını kovalıyormuşuz la.
<laughs> Bunu ben de köpek balığı zannediyorum onu.
Cüneyt Bey çok dikkatli olmalısın.
Sen onu kovalıyorsun diye ben de.
Aha, aha beni tuttu, beni tuttu, yakaladı.
Kestik kestik kestik.
Ama vallahi çok güzel.
Kestik. Gel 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 gel.
Suyun dışına attım lan birini.
Aha yok kesemedik kanka. Kesemedik.
<laughs>
<laughs> Aman Cüneyt kankam çok dikkatli ol.
Nasıl gidiyor ya?
Uzaklaş onlardan. Steve karaya çıkıyor.
Vurdum.
Yakalamalıyım Steve'i. Hah yakaladım Steve'i, tamam.
Vurdum. Allah vurdum.
Kestik.
<laughs> Vurdum.
Kestik abi.
Abi nasıl ben Steve'i yakalamıştım.
Süper.
<laughs> Oğlum çok keyifli.
<laughs> Aynen.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir oyun Depth. Köpek balığı olabiliyorsunuz. Adam yiyebiliyorsunuz. Biz bu videoyu burada bitiriyoruz. Oyunu oynamaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.